Xo Asaf'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda size en sevdiğim ikinci şekeri tanıtacağım. Ee, bu şekeri çok seviyorum. Bir de Missbon kahveli vardı. Gördüğünüz gibi. Bu da klasik. Yani sarı şekeri çok severim. Ee, yani bunu genelde alırım. Sürekli alırım. Yani bir günde bazen bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Yani o kadar düşünün siz. Ee, ben ondan sonra bir şey, bu, bu şekerden sonra bir şey söyleyecektim de neyse söylemiyorum. Ee, yani güzel şeker. Ee, markası da Kent. Klasik sarı ee, ve tarihi geçmemiş bir şekilde şu şekil. Gördüğünüz gibi üretimi de Türkiye veya başka bir ülke. Ee, güzel. Gayet tatlı bir şeker. Ee, bir de bundan elmalı var, kahveli var. Bir de gördüğünüz gibi klasik var. Bunu her zaman görüyordum ama pek alma fırsatım olmamıştı. O yüzden aldım. Ee, siz de beğendiyseniz alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.